Bodrum'da oyuncak silahlarını getiren yaklaşık yüz ilköğretim okulu öğrencisine çocuk kitapları dağıtıldı. Bodrum'daki ilköğretim okullarında eğitim gören yaklaşık yüz öğrenci oyuncak silahlarıyla Bodrum Otogarı'nda toplandı. Buradan üzerinde medeniyetin temeli kitap okumaktır ve sağlıklı nesiller için silah değil kitap yazılı pankartlar taşıyan çocuklar Bodrum Belediye Meydanı'na kadar yürüdü. Meydana kurulan platformda oyuncak silahlarını teslim eden çocuklara hikaye ve çocuk kitapları dağıtıldı. Arkadaşım Kitap Kulübü ile birlikte düzenledikleri etkinlikte çocukların silahsız, savaşsız ve güvenli bir şekilde yaşama taleplerini dile getirmek istediklerini söyledi. İlköğretim okulu öğrencisi Öyküm Alakaş'sa en iyi arkadaşın kitaplar olduğunu ifade ederek bugün oyuncak silahlar, yarın gerçek silahlarla oynarız. Bu nedenle silahların yerine kitap almalıyız diye konuştu.
Arkadaşlar fazla vaktinizi almayacağım ama bir iki laf söylemek
Berat Ata isimli öğrenci de silah vererek yerine kitap alacağını, silahların kötü, kitapların iyi ve bilgi verici olduğunu söyledi. Etkinliği izleyen turistler de çocuk etkinliği izleyen turistler de çocuklara destek verdi.